Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kardeşimle birlikte pkxd oynayacağız. O biraz sonra gelecek. Şu anda evini düzeltiyor. Biraz sonra gel, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Tamam diyor. Arkadaşlar.
Yaptım Ekin, şunu yaptım.
Ne yaptım? Bunu mu istiyorsun?
Hı hı.
Aldım 5 elması.
Şimdi dışarı.
Dışarı mı çıkacaksın? Çık.
Güzel mi?
Bence güzel.
Dışarı nasıl yapıyoruz?
Dışarı mı? O zaman içeri gireceksin. Şimdi evine basıyorsun. Dışarıya basıyorsun. Tamam, böyle yapıyorsun. Bak buradan alabiliyorsun. Şimdi ben onun yanına gidiyorum arkadaşlar. Hey, online'ını aç. İşim bitince. O mu?
Nasıl? Hayır. Bir nasıl gözüktüğüne bakacağım.
Tamam, nasıl gözüktüğüne bak. Böyle. Bir de şu var bak böyle. Tamam. Güzel mi? Bence güzel. Başka ne yapacağım? Bak Bantur Botuzlu var.
Bantur Botus ne be?
Bu karakter. Bence Bantur Botuzlu güzel. Alalım mı?
Evet.
Aldım.
İçine başka bir şeyler ama param çok az. İçinde başka bir şeyler değiştireceğim.
Bilmiyorum, şuraya bas o zaman. Al, buradan yapılıyor. Ben şu yılbaşı evinin içine gireceğim. Arkadaşlar buradan hoş geldiniz. Kerem'le oynamak o kadar zor ki.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Klasik. Şimdi ben burada fışkıracağım. Bak şimdi nasıl fışkırıyorum. Hoppa.
Ben de çok iyi pkxd oynarım. Bayağı bir karakterim var.
Evet, çok güzel <laughs> oynuyor. Arkadaşlar çok güzel oynuyor. Çok haklı. <laughs> Çok haklısın. Sen PKX'nin en iyi oyuncususun, biliyor musun? <laughs>
Bak o da bile diyor.
Şimdi ben karakterimi değiştireceğim arkadaşlar. Ya kendime bir karakter yapayım. Cool bir karakter yapayım da kıskansın. Görürsün sen şimdi. Dünyanın en cool kızını yapacağım sana.
Cool. Şimdi arkadaşlar yapıyoruz. Bu saça hiç yakışmıyor. Yani saçıma ne yapacağım? Hiç cool bir saçım da yok. Ya cool karakter yapamıyorum. Kıskanacaksın şimdi beni. Güzel oluyor mu? Güzel oluyor mu?
Kötü oluyor.
Bence çok tatlı. Çok tatlış oldum bir kere. En cool karakter yaptım kendim. Dı dı dı. Göz atıyorum insanlara.
Telefonu nasıl şarj ediyorsun?
Nasıl? Şarj etmiyorum ki şu anda.
Hayır. Dakika bak.
Bilmiyorum, o şarj edilmiyor.
Bir daha giremiyor musun?
Bekle. Kreatör var oyunda. Sunix'te. Kreatörmüş bu abicim. Oyunda kreatör var.
Deli.
Oyunda şu anda. Ben mi deliyim?
Hayır.
Kreatör var oyunda arkadaşlar. İlk defa oynadığım oyunda kreatör oluyor vallahi. Kreatör diyorum ben. Tabii ki bu benim karakterim değil arkadaşlar. Ben böyle tatlı bir kızım. Öyle cool değilim ben. Tamam. Ne yapıyorum? Neredesin sen aşko? Şu kreatörün evinin olmasına şaşırdım.
Niye Krakatör'ün evinin öyle olmasına şaşırdın?
Kreatörün evi çünkü güzel olması lazım. Daha güzel. Sonix'te bu videoyu izliyorsan seninle Sonix'te yani bu videoyu izliyorsan şu anda seni gördüm.
Oğlum bak. El Matador. Şeydeki El Matador.
Evet. <laughs> Çizgi filmde.
Evet. Marco Asensio El Matador da. <clears throat> Evi çok kötü adamın gireyim yazık olmasın.
Gireyim mi çıkayım mı?
Çıkayım işte yazık.
Oo, Pamsı var.
Lan Gragodor. Tek dünyadayım.
Bak.
O kreatör o her zaman o ev orada duruyor. Canım benim. Kaç günden beri oynamıyorsun acaba?
Kim?
Sen. O çok uzun zamandan beri orada duruyor zaten. Hem 23 beğenisi var, 32 olması lazım ya. Şunları bir yer değiştirsek.
Çocuğun evi çok güzel.
Kerem online'ını aç veya benim yanıma gel. Online'ımı açtım.
Tam ben de açayım hemen. Dur şu geride.
Sen aç online'ını, gel yanıma.
Ya. Nerede mi? Online.
Şarjım çok azalmış. Hadi çabuk ol hemen gidin.
Benim 19.
Benim de 19. D. Bekle ben şarj.
On ile.
Sen oyna, ben şarj aletimi alıp geliyorum arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben aldım geldim şarj aletini. Şimdi hemen oyunu açıyorum. Açık zaten. Bir şeyin şarja takacağım.
Error ne demek Ekin?
Bu oyunda internet kesintisi olmuş demek.
Ben bazılarıyla arkadaşlarımı bitiriyorum. Karıyla. Bay bay.
Error vermiş hesabı. Onun hesabı da error vermiş. Benim eski hesap.
Harbi değil mi?
Benim eski hesaplarım hepsi error vermiş. Tamam. Buradayım aşko.
Ekin beni bekle.
Erkek kardeş diyeceğim. Ya bok atıyor bana ya. Salak mısın sen? Salak mısın sen? Bok atıyorsun bana. <laughs> Arkadaşlar bir bok atıyor, bir kalp atıyor. Ne sen be? Bak bu da Nehir'in evi, yeni aldı.
Neresi?
Şu pembeli ev. Yani onun evi değil de aynısı ev. Onun evi değil ama aynı ev. Tipi aynı. İçi falan.
Şöyle mi aldı? Parayla mı?
Evet. Hadi.
Hadi gel, ne yapacağız şimdi? Bari Crazy Room falan oynayalım.
Ekin şu arkama gel.
Abi sen benim arkama gel. Galatasaraylı bisikletim. Tamam ben geleyim, o çok güzel. Bekle bineceğim. Geldim. Gidebilirsin. Oo. Arkadaşlar.
Başka bir taneye bineyim mi? Gel.
Ha ben oturma modunda kaldım. Evet tamam geçti. Şimdi ben bineyim. Bisikletim var benim. Ha, o çok iyi, o çok iyi. Bununla uçabiliyorsun. Buna binelim.
Uçayım mı hemen?
Uç. Ama döndürme. Döndürme böyle böyle.
Niye?
Çünkü ben yamuluyorum yoksa. Çok iyi arkadaşlar.
Bak zenginim işte ben böyle.
<laughs> Senden çok zenginler var.
Gel normal dünyamıza gidelim.
Senden çok zenginler var bu oyunda abicim.
Dünyamıza iniş yapıyoruz. Daha inme. Gidiyoruz, bir yere gideceğiz. Çıkılmayacak bir yere.
<laughs> Saçma sapan emojiler atıyorum.
Burada atla. Bakalım. Atlama pardon, atlama.
Nereye gidiyorsun abicim?
Şimdi atlayabilirsin.
Şey mi bineceğiz? Buna mı bineceğiz şimdi?
Lan bin.
Ben bindim.
Nasıl?
Görüşürüz.
Peki nasıl biniliyor?
Bilmiyorum, çok zor.
Ben bindim.
Ben de bindim. Allah. Mağazaya girdim çıktım yanlış.
Ben gidiyorum.
Atladım ben.
Ben de.
Buradayım, seni bekliyorum.
Gel gidelim.
Hadi şu motorunu çıkart.
Anam. Motorum mu? Hangi motor?
Var ya şu o motor değil. <laughs> Uçan motor.
Uçan motor. Tamam hemen çıkartıyorum.
<laughs> Uçan motor diye bir şey bekle, binemedim.
Geç bakayım.
Ha bindim.
Göklere kartal gibiydik. Nereye inelim şimdi?
Tam dünyanın ortasında indir bizi. Sonra arkadaşlara görüşürüz diyelim. Ve bitirene döndürme beni, başım dönüyor. Ya yapma dedik ya.
Arkadaşlar bay bay.
Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz.